Herkese merhaba. Evet, yine güzel bir gün ama yağışlı bir gündeyiz. Her yer ıslak. Bayağı güzel yağıyor. Aman yağsın, barajlar da olsun. Barajlarımız çok biliyorsunuz son zamanlarda doluluk oranları çok düşmüştü. Yağmur. Aslında yağmurdan ziyade kar lazım. Çünkü kar daha yavaş eriyerek toprak altındaki kaynak sulara daha çok nüfuz ediyor. Yağmur birazcık daha toprağın üzerinden akıp denizlere veya nehirlere aktığı için kar yağmasını çok daha çok isteriz. Ama yağmur da kötü değil tabii ki. Evet, bu trafikte yavaş yavaş gidiyorum. Çünkü yani yağmur sonuçta, e, özellikle şu beyaz şeridin olduğu yer zaten E beşte görüyorsunuz. Emniyet şeridi yok denecek kadar az. Ve çok sık olarak şu beyaz şeridin üzerine çıkmak zorunda kalıyorum. E tabi böyle olunca da o beyaz şerit çok kaygan. Yani onun üzerinde fren sıktığım zaman beni tutmayacağını çok iyi biliyorum. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak sürmek gerekiyor E beşte, özellikle yağışlı havalarda. Evet, devam ediyoruz muhabbete. Yağışlı ama güzel bir hava var. Gördüğünüz gibi açık. Ben seviyorum böyle havaları aslında. Böyle havalarda kullanmayı da seviyorum. Yani motosiklet kullanmayı da seviyorum. Öndeki araca bakar mısınız motosikletliye? Bakın, dikkatli bakın. İyi bakın. Arkadaşın kaskı elinde ama kafasında kask yok. Yani ne diyeyim ki yani? Yani bir şey söylenir burada da işte söyleyemiyorsun yani. Hani yani anlam da veremiyorsun işte böyle. Neyse. Gidelim bakalım.
Güzel mi motor, beğendin mi? Beğendin mi motoru?
Vallahi beğendi, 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 çok güzel.
Sen sürebiliyor musun motor?
Hayır, ama çok güzel.
Ha, sürseydin verirdim sana, bir tur atardın.
Burası ne?
O televizyon o. Televizyon. Yolumu gösteriyor. Şöyle gideceksin, böyle gideceksin diyor.
E, yine mesela e, oradan gideceksin, buradan.
Evet. Bak böyle bak.
Islanmasın diye kapattım.
Bak.
Bak açıldı.
Gördün mü? Bak. Nereye gideceğimi gösteriyor.
Burasını çok beğendim önünde.
Ben rendisini beğendim.
Uç, uçak gibi değil mi? Uçak gibi.
Uçak
Uçak.
Kamerayı niye taktınız?
He?
Kamerayı niye taktınız?
E çekiyor. YouTube kanalıma koyuyorum.
Abi sizin ben çekiyor mu?
Tabii çekiyor. <laughs> El sallayın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Kamerayı kameraya.
Evet, çocuklar gerçekten güzel, temiz. Sonradan e, o melekler şeytanlaşıyor. Keşke o melek hallerini koruyabilsek çocukların. Neden koruyamıyoruz? O bize bakıyorlar çünkü. Bize baktıkça kendilerini değiştiriyorlar. Kötü veya iyi yönde. Yağmur epey bir yağdı. Bakın çukurlara bakın. Aman şuralardan dikkat. Bu su birikintilerinin ne kadar derin olduğunu bilemeyiz. Onun için burada birazcık temkinli gittim. Çok derin bir su birikintisine de girme ihtimalim olabilirdi orada. Epey bir yağmur yağıyor şu anda da. Belki kameradan göz, görünmüyor olabilir ama güzel yağıyor. Yani bardaktan boşanıncasına olmasa da ıslatıyor. Bu yağmurda sürmek de ayrı bir keyif tabii ki. Yağmurluğum vardı, onu çıkarttım. Sadece montumla şu anda duruyorum ki bir montun da ne kadar su aldığını veya almadığını bir görmek istiyordum. Hem onu da test etmiş olacağım bu arada. Evet, gördüğünüz gibi yağmurlu havalarda İstanbul'da trafik kilitleniyor. Lebalep araba doluyor. Lebalep. Evet. Lebalep araba dolunca da tabii trafikte arabayla gitmek hayli bir zorlaşıyor. Motosikletle de giderken çok yavaş gitmek lazım ki ne olacağı belli. Ben arabalardan hızlı mı gidiyorum? Tamam. Ben kârdayım. Bakın şu anda. Fazla da bastırmama gerek yok. Gerçi burada biraz hızlandık ama. Yani çünkü neyin ne zaman nasıl çıkacağı hiç belli olmuyor bu İstanbul'da. O kadar değişik tipler var ki. Anlatamam. Evet. Bu yağmurda özellikle Honda N C yedi yüz elli X'in frenlerini deneme fırsatı buldum. Ee, mümkün olduğu kadar, tabii çok da olmamakla birlikte eğitimde aldığım şekilde e, sıktığım zaman çok kaymadığını, yani kay, şöyle söyleyeyim, A B S'den dolayı kaymıyor zaten. E, A B S'yi hissediyorsunuz freni bastığınız zaman ve e, uzun süre sürüyor durmanız ama güvenli duruyorsunuz. O güzelliği var. Dolayısıyla benim çok hoşuma gitti. Yani Keylight iki yüz ikiden sonra A B S'li, evet ne güzel motormuş bu. Yani polis abilerimiz. Evet. Çok kontrol var bu arada arkadaşlar. Özellikle motosikletleri de çok kontrol ediyorlar. Ben bile günde bazen iki tane kontrole bile takıldığım oluyor. Ee, zannedersem son zamanlarda ekonomik krizden dolayı, kriz mi diyeyim onu bilmiyorum da yani sonuçta ekonominin kötü gittiğini artık beş yaşındaki çocuk bile biliyor.
Çünkü eskiden çikolata alıyorduk. Şu anda onu alamıyorsun. Alamayınca neden alamıyorsun? E, para yok alamıyorsun dediğin zaman çocuk da öğrenmiş oluyor böylelikle. Maalesef. Umarım çabuk atlatırız bunu. E, böyle olunca insanlar e, tabii ki aç kalmamak için bir şeyler yemesi lazım. E, gelir yok, ne yiyecek? En kolay çalınabilecek şeylerden biri de motosiklet. Ve motosiklet çalınmaları çok çok artmış son zamanlarda. Onun için kontroller de artıyor. Yani kontroller aslında benim ehliyetimi kontrol etmek için değil, kullandığım motosikletin çalıntı olup olmadığına bakmak için genelde baktıklarını düşünüyorum. Ki genel e, yorumlarda ve duyumlarda o şekilde. Evet, yağmur epey bir yağıyor ama çok güzel. Hızlı giden motorlar yandan vın diye geçiyorlar. Bunlar da böyle ben buradayım dıdıt mıdıt yok tabii ki. Şu, öyle bir şeyler hak getire. Nelerine güveniyorlar onu da bilmiyorum ama maalesef o şekilde. Geçen de yağmur ve buğu nasıl oluşur? O videomu muhakkak bakın. Bakın linkini buraya yukarıya da koyuyorum. Ee, kaskımızda yağmurlu havalarda buğu oluşuyor. Bunu nasıl önleriz ve neden oluşuyor? Onu açıklamaya çalışmıştım en, en azından bilimsel olarak. Ee, yani benim şu anda kaskımda buğu oluşmuyor çünkü pinlock kullanıyorum. Ama geçen de fark, fark ettim pinlock'ımın da kenar, e, arasına hafif bir damlacık su girmiş. Bu da demek oluyor ki pinlock'la şeyin arasındaki camın ara, vizör arasındaki silikon bir şey var. O silikon tutuyor. O silikon herhalde e, kullanı kullanı tabii ki küçülüyor. Küçülünce de oradan ya su girebiliyor. E, onu bir halletmem lazım. Ya pinlock'u değiştireceğim ya da onu farklı bir şekilde taksam belki düzelir mi diye de bir denemek istiyorum, bir bakalım. Maksat oradaki e, silikonun pinlock ile vizör arasında kapatması. Onu kapattığı sürece sıkıntı yok. Ama kapatmazsa o zaman e, sıkıntılı. Çünkü oradan yine buhar yapabilir. Zaten bu da pinlock'un bozulduğunu gösterir. Bozulma dediğim pinlock'un da yarı ömrü var. Biz bunlara yarı ömrü deriz. Nasıl bir kaskın da yarı ömrü var. Yarı ömrü demek yani e, mesela bir pinlock'un yarı ömrü altı aysa bir sene sonra o yani kullanılmaz hale gelecek demektir. Yani yarı ömrünü iki ile çarptığınız zaman Miatı doluyor anlamındadır. Dolayısıyla kaskın da yarı ömrü vardır. Hatta raf ömrü diye de geç, geçerler. O kask alırken özellikle dikkat edin o raf ömrüne. E, çünkü e, eski özellikle marka kaskları kalıyor ellerinde. Eskileri sanki ucuza aldım diye düşünüyorsunuz ama aslında beş senedir rafta bekleyen kaskı alıyorsunuz mesela. Şimdi beş senedir rafta bekleyen kaskı almakla yeni kask ikisi aynı şey değil. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım ürün alırken yarı ömürlerine ya da raf ömürlerine. Raf ömürle yarı ömrü ayrı şeyler bu arada. Aynı değil. Demin zaten tarifini yaptım. Evet, yağmurlu havada böyle gitmek çok zevkli oluyor gerçekten. Islanmıyorsun. Altında yine şey var. E, yağmurluğum var. Pantolonun üzerine yağmurluk giydim. Zaten motor botlarım var. Uzun botlar. E, yani alt kısma zaten yağmur gel, gelse de ıslatmıyor. Üst kısımda da montum koruyor. Şu geçişler işte. Buralara çok dikkat etmek gerekiyor. Bazen soldan direkt sağa yan yola giren arabalar oluyor. Yani hiç bakmıyor bile adam yani. Ya da ben gireyim arkadaki dursun gibi düşünüyor zannedersem. Onlar birazcık insanı korkutuyor. Eldivenlerden yalnız çok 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 mutlu değilim. Neden mutlu değilim? Tamam, e, belirli şeyde rüzgarı koruyor. Ondan sonra e, yani sıcak da tutuyor. Ama yağmurlu havalarda özellikle yani bir saatten sonra bir iç, yani ellerim ıslanıyor. Yağmur içine işliyor. Bu yönden çok memnun değilim. Onları değiştireceğim en yakın zamanda. Ben yağmurlu havalarda kullanmamıştım. Yani daha almadan önce tabii ki bilmiyordum. E, tamam, kışın soğukta iyi geliyordu. Rüzgarı kesiyordu falan. Bir de değişik bir kokusu var. Yani kendine özgü böyle nasıl diyeyim size, plastik böyle gibi bir kokusu var. Elle, elinize giydiğiniz zaman hele bir de yağmur yağdıysa elleriniz de böyle plastik gibi kokuyor. Yıkamak, yani devamlı yıkamak zorundasınız. Ya yık, <laughs> devamlı yıkamanız lazım zaten ellerinizi de. Hani o kokudan dolayı yıkamak ayrı bir şey tabii ki. Ondan eldivenimi değiştireceğim en kısa zamanda. Hangi marka eldiven olduğunu da eğer vakit bulursam onu da yazarım ki siz alırken en azından bunu göz önünde bulundurun derim. Zaten koruma olayını falan da çok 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 e, haz etmedim. Hoşuma gitmediğini söylemek lazım burada. Evet, yağmur devam ediyor. Ara sıra vizörümü siliyorum elimle. Bu arada bu eldivenin vizör silme aparatı da çok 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 iyi değil.
Aslında evet, ne güzel gidiyorlar. Cep telefonuna bakıyor arkadan giderken. Bu sol taraftaki işaret parmağının orada bir plastik çıkıntı var. O yağmurlu havalarda vizörü silmek için kullanılıyor eldivenlerde ama işte düzgün yaparlarsa kullanılıyor. Ben mesela onunla uğraşamıyorum. <laughs> Geçen gördüm böyle si, si, araba silgeci gibi bir şey takıyorsunuz. Pille çalışıyor. Devamlı siliyor. Ya öyle bir şey alacağım ya da eldivenleri değiştireceğim. Evet, yağmurlu havada da kullanmak böyleydi. Fazla tutmayacağım bugün sizi. Benim yolum uzun. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. İyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın. Esen kalın.